Anadolu Üniversitesi ile futbolcularıyla yaptığımız söyleşilerden bugünlük de merhaba. Kamp günlükleriyle yeniden karşınızdayız. Ben Buğra Doğangil. Bugün ilk konuğum Enes Bağdemir. Enes, hoş geldin öncelikle yayınımıza ve Eskişehir'e de hoş geldin diyelim.
Hoş bulduk.
Peki Enes, startı şöyle veriyoruz. Sen bizim yayınlara pek aşina olmayabilirsin. Az önce arkadan izleyen ekipte değildin. Enes Bağdemir kimdir? Futbola nasıl başladı? İstersen onu alalım öncelikle. Sonra devam edelim.
Ee, Enes Bağdemir, İnegöl doğumluyum. on beş Mayıs iki bin üç tarihinde, iki bin üç doğumluyum daha doğrusu. Ee, futbola dokuz yaşında İnegöl'de başladım. İnegöl Spor Altyapısında.
Yakındansın ya aslında, çok uzaklardan değilsin.
Evet, evet, çok uzak değil. dokuz yaşında başladım. Ee, on yedi yaşına kadar İnegöl Spor'da oynadım. Sonra bir Alanya şeyim oldu. Alanya Spor'a gittim. iki yıl da orada bulundum. Sonra tekrardan İnegöl Spor'a geri döndüm. Orada profesyonel imza attım. Bir yıl altyapıda oynayıp yine. Şimdi iki yıldır İnegöl Spor'daydım. Şimdi işte yeni bir maceraya atıldım. Eskişehir Anadolu Üniversitesi ile anlaştım. Bakalım hayırlısı olur inşallah.
Alanyaspor da tabii Süper Lig'de yer alan bir ekip. Onun da yani altyapılarında oynamak önemli bir deneyim olmuştur senin için. İnegölspor da yine şu an T F F ikinci Lig'de mücadele ediyor. Oralardan iyi bir deneyimin var sonuçta genç bir futbolcu kardeşimiz olmana rağmen. Peki Eskişehir'i sen İnegöllüysen bilirsin ama şehri nasıl buldun, takımdaki atmosferi nasıl buldun, tesisleri, Anadolu Üniversitesi'ni?
Yani Eskişehir'e zaten geliyordum yakın olduğu için ama öyle çok gelmedim ama zaten bilindiği gibi çok güzel bir şehir. Ee, yaşam şehir rahat, fazla zorluk çekilmez yani. İstediğin sosyal hayat çok yüksek olduğu için yani istediğin gibi rahat takılabilirsin. Öyle fazla canın sıkılmaz. Tesisleri de güzel buldum. Üniversitenin içinde zaten. Yani gezilecek üniversitenin içinde bile çok yer var. Yani kafa dağıtılacak önemli şeyler bunlar. O yüzden güzel buldum yani. Öyle.
Peki tabii ben şehri sordum ama çok yoğun bir kamp sürecinden geçiyorsunuz. Belki çok gezme fırsatın olmamıştır. O yüzden hani daha ya illaki ilerleyen süreçlerde daha da iyi tanırsınız şehri. Kamp nasıl geçiyor? Oradan kampa bağlayayım diye bunları söyleyeyim. Hani kamp yoğun çünkü. İlk üç etap, pardon ilk iki etap bitti. Üçüncü etaptasınız ve artık sezon başlamak üzere. Senden de bunun hani kısa bir değerlendirmesini alalım. Kamp nasıl geçti? İlk iki etap şimdi nasıl geçiyor ve arkadaşlık, dostluk, atmosfer nasıl, bunları da öğrenebilir miyiz Enes?
Kamp güzel geçiyor her zamanki gibi. Abilerimiz bize yardımcı olmaya çalışıyor. Biz de gençler olarak elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Yani herkesin, bütün gençlerin hedefi de oynamak. Başka bir hedefi olamaz zaten.
Tabii ki.
Yani tek hedefimiz oynamak. İşte eğer sahaya çıkarsak da hocamız görev verirse de yüzde yüzümüzle oynayıp devam ettirmek istiyoruz. Takım olarak da olabildiğince en yukarıda bitirmek istiyoruz. Yani playoff hattında Yukarıya oynamak istiyoruz yani. Herkesin istediği gibi. Zaten insan sahaya çıktığında kazanmaktan başka bir şey için çıkmaz.
Tabii ki. Peki kamp bu doğrultuda ilerliyor değil mi?
Evet, evet.
Yoğunluk, memnunsun kamp döneminden, takımdaki atmosferden, arkadaşlıktan.
Memnunum. Memnunum ya. Dediğim gibi abilerimiz hep yardımcı oluyor. Öyle hiç daha kötü bir şey görmedim yani. Hep yardımcı olmaya çalışıyorlar. Gençler de kendi aramızda uyumlu bir şekilde ilerliyoruz. Daha bir sorunla karşılaşmadım geldiğimden beri.
Peki sen zaten ben hani biraz da sormadan söyledim gelecek sezonki hedefleri Anadolu Üniversitesi'nin takımın. Buraya oturan bütün arkadaşlarımız da senden önce e, şundan bahsettiler. Biz bu lige yeni çıkmış olabiliriz ama hani burada sadece hedef kalıcı olmak değil, yukarılara oynamak, şampiyonluğa oynamak olmadı. Hani burayı zorlayacak bir ekip olmak görüşündeler. Sen de sanıyorum o görüştesin.
Evet. Evet, çünkü zaten takımda da çok tecrübeli abilerimiz var. Bu liglerde yıllardır oynamış. Üst liglerde de oynamışlar. Yani biz de gençler olarak bayağı potansiyelli olduğumuzu düşünüyorum. Yani diğer takımlara göre daha potansiyelli gençler olabilir bu takımda. Biz de işte elimizden gelen her şeyi yapacağız sahada ve güzel bir oluşum olacak diye düşünüyorum.
Evet. Genç ve dinamik futbolcularla tecrübeli isimlerin bir araya geldiği bir ekip Anadolu Üniversitesi. Umarım hem şehrimizin takımı olmasıyla hem de bizim de spor severler olarak heyecan duyduğumuz bir takım olmasıyla Anadolu Üniversitesi'nin başarılı olmasını istiyoruz. Size de buradan yeniden başarılar dileyelim ekranlar aracılığıyla. İyi bir sezon geçirmeniz dileğiyle Enes.
Teşekkür ederim.
Hoşça kal, görüşürüz diyelim. Yayınımıza katıldığın için de sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Evet, yanımda ikinci konuğum var. Okan Sarı ile birlikteyiz. Okan Eskişehir'e yeni gelen isimlerden, Anadolu Üniversitesi'ne yeni katılan isimlerden. Okan, öncelikle hoş geldin diyelim hem şehre hem kulübe.
Hoş bulduk abi. Hoş bulduk.
Peki, klasik girişimizi yapalım. Okan Sarı kimdir? Okan Sarı futbola nasıl başladı? Bunları senden öğrenebilir miyiz?
Okan Sarı abi, sıfır dört sıfır üç iki bin iki İstanbul doğumluyum. Aslen Rizeliyim. Futbola Rize'nin Çayeli ilçesinde, kendi memleketimde başladım çok küçük yaşta. yedi sekiz yaşlarda. Babamın şeyi yani, çok isteği, müthiş bir futbol sevdalısı. O yönlendirdi. Onun aracılığıyla da böyle süre gelen devam.
Tabii Karadeniz'de de burada olduğu gibi Eskişehir'de biliyorsun bir futbol kenti.
Evet.
Karadeniz'de de yoğun ilgi var futbola. Rize Spor'da zaten köklü bir camia.
Evet abi. Evet.
Orada da tabii ki futbola başlamak, hani şunu söylemeye çalışıyorum, farklı diğer kentlere göre daha kolay olabilir. Çünkü ailelerin desteği oluyor, işte kulüplerin desteği oluyor.
Evet. Evet.
Sen de o şekilde futbola giriş yapan kardeşlerimizdensin.
Doğru.
Peki sonra kariyer nasıl ilerledi Okan?
Sonra abi e, bir buçuk iki senelik bir Galatasaray serüvenim var. on iki, on bir, on iki, on üç yaşlarında. Ondan sonra Rize Spor'a geldim. altı sene Rize Spor altyapısı. Rize Spor'da profesyonel oldum on sekiz yaşında.
Orada on yedi, on altı, on dokuz tüm alt yaş kategorilerinde oynadım. A takımda bulundum. Ondan sonra oradan kiralık ayrıldım geçen yıl değil, ondan önceki yıl Pazarspor'a.
Hı hı.
Ondan sonra serüven böyle devam ediyor abi.
Pazarspor'dan sonra da Anadolu Üniversitesi'ne, Bayburt var.
Bayburt var. Ondan sonra burası var abi.
Geldin, takıma katıldın, Afyon kampında katıldın. Sen biraz hani nispeten diğer arkadaşlarına göre genç katıl-, geç katılanlardansın takıma.
Evet abi.
E, kamp atmosferini, kamp çalışmalarını nasıl değerlendirirsin katıldığın günden bu yana? Anadolu Üniversitesi Kulübü'ndeki atmosferi, arkadaşlık, dostluk, işte yönetim, tesisler nasıl sence?
Abi şöyle, öncelikle güzel bir ortamımız var. Abilerimiz bize yardımcı oluyor. Biz onlara saygı duyuyoruz. Onlar bizi kardeşi gibi görüyor. Onun dışında çalışmalarımız yoğun. Genel yani. Lig öncesi, lige hazırlanıyoruz. Hedeflerimiz var. O doğrultuda çalışıyoruz. Hani yoğun geçmesi normal. Yani çok iyi bir ortamımız var. Kulüp olarak da çok sıcak karşılandık. Futbolcular olarak bir sıkıntımız yok. Keyfimiz yerinde şu anlık. Sadece işte artık lig yaklaşıyor artık. İlk maçımız var. on günlük bir süre var. Onu düşünüyoruz. Artık oraya odaklandık abi. İnşallah lige güzel bir başlangıç yapmak istiyoruz. Çalışmalarımız o yönde devam ediyor. İnşallah iyi olur yani. Güzel olacağını düşünüyoruz.
Peki ligden zaten bahsettin. Ligdeki Anadolu Üniversitesi'nin hedefleri sence ne olmalı? Senin kendi görüşlerini yani alalım. Senin kendi hedeflerini. Üçüncü ligde ilk defa oynayacak biliyorsun Anadolu Üniversitesi.
Evet.
Ve başarılı olmak tabii ki şehir de istiyor, camia da istiyor. Sen neler söyleyebilirsin bu konuda?
Abi zorlayabildiğimiz kadar yukarıyı zorlamamız lazım yani. Zaten <clears throat> eee, zor bir hedef değil. Playoff'u oraları zorlamamız lazım.
Hı hı.
Yukarıyı zorlamamız lazım. Aşağı hiç düşünmememiz bile lazım yani. Kendimize yukarılara hedef görüp o doğrultuda ilerlememiz lazım.
Zaten genç ve tecrübeli futbolcuların bir araya geldiği dinamik bir ekip görüntüsü veriyor takım sezon öncesinde.
Evet. Evet abi.
Umarım sezon başlarında ilk Sapanca maçıyla beraber de istediğimiz sonuçlar gelir.
Aynen.
Siz de çok başarılı olursunuz. Kulüp de çok başarılı olur ve iyi bir sezon geçiririz hep birlikte diyelim. Biz de siz de bu şehrin bütün hani futbolla, sporla ilgili unsurları olarak başarılı bir sezon geçiririz.
İnşallah abi. İnşallah abi. Dileğimiz öyle yani.
Okan, yayınımıza katıldığın için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim abi.
Sana da başarılar diliyoruz yeni sezonda.
Sağ olun.
Görüşmek üzere diyelim.
Görüşürüz abi.
Hoşça kal. Evet, yanımda üçüncü konuğum Yiğit Kotan var. Yiğit, hoş geldin diyelim yayınımıza.
Hoş buldum abi, sağ olasın. Teşekkür ederim.
Yine Eskişehir'e de hoş geldin diyelim.
Teşekkür ederim.
Sen de yeni isimlerdensin Anadolu Üniversitesi kadrosunda. İstersen oraya geleceğiz tabii. Buraya nasıl geldiğin süreciyle alakalı konuşacağız ama öncelikle Yiğit Kotan kimdir?
Hı hı.
Futbola nasıl başladı? Bu futbola ilk başlama süreçlerini ve seni tanıma süre, tanımayı istiyoruz yani öncelikle onu alalım senden.
Tamamdır. Şöyle, e, on yedi Nisan iki bin iki doğumluyum. Ankara'da doğdum, Ankara'da büyüdüm. E, yedi, altı yedi yaşlarında, e, ailemin, e, teşvik etmesiyle başladım futbola.
Hı hı.
E, sonrasında yani Ankaraspor'a başlamıştım o zaman. E, iki bin dokuzdu galiba. Sonrasında bütün, e, yaş gruplarında, e, oynadım. A takımında bulundum. E, Profesyonel oldum. Orada da oynadım. Sonrasında e, bayağı bir yer gezdim abi. Şu an sekizinci takımım benim. Ee,
Ankara Spor gibi tabii önemli bir camia bu arada altyapıda.
evet.
Hani belki bilmeyenler vardır yayını izleyenlerden.
Hı hı.
Tabii Ankara Gücü, Gençler Birliği gibi takımlar öne çıksa da Ankara Spor'da daha önce Süper Lig görmüş kulüplerden bir tanesi.
Evet. Hı hı. Şöyle yani aslında hani Ankara camiasında ya ben ş- e, tabii ki hani şey için yani bu orada bulunduğum için söylemiyorum ama genellikle daha çok e, iyi bir futbol öne süren hani Ankara Spor vardı. Hani bizim zamanımızda gerçekten çok e, yetenekli isimler.
Evet, akademi olarak aslında öne çıkan bir şey. Bunu futbolla ilgilenenler bilir senin dediğin gibi ama hani belki izleyicilerimiz hani daha çok böyle futbolu nasıl diyeyim A takım seviyesinde takip edenler bunu bilmeyebilir.
Evet. Aynen. Aynen. Evet. Ya şöyle yani Gençler Birliği Ankara Gücü hep Süper Lig olayı. Tabii ki yani bizim takımımız da Ankara Spor da bulundu Süper Lig'de uzun yıllar ama onların hep e, bir çıtası vardı. Hiç çok düşmediler yani. Tabii şu zamanlar bir düşüş yaşadı falan filan. Ama e, hep bir şeydi yani. O zaman da mesela ben çok iyi hatırlıyorum alt yaş gruplarında e, her zaman biz şampiyonaya gidiyorduk yani. Bizim e, biz gitmezsek bizim üst yaşımız gidiyordu ya da alt yaş grubumuz gidiyordu. Her zaman bir yarışmacı grup vardı yani bizim zamanımızda Ankara içinde. O da iyi bir şey getiriyordu yani.
Evet, yani bundan bahsetmemizin zaten temel sebebi şu: Yiğit çok mücadeleci, çok iyi bir altyapıdan ve mücadeleci bir ekipten geldi buraya.
Hı hı.
Umarım Anadolu Üniversitesi'nde başarıyla forma giyeceksin Yiğit.
İnşallah.
Peki gezdiğin takımları sormuyorum. Uzun dedin. <laughs> sekiz.
Çok çok abi ya. Gerçekten mesela şu an hatırlamayabilirim yani.
Son olarak nerede forma giydiğini alalım senden.
Son olarak e, geçen sezon başı e, Erbaa Spor'daydım. Devre arasında Hacettepe'ye gittim.
Hı hı.
E, bu sezonda inşallah güzel bir sezon geçirmek dileğiyle.
O zaman Hacettepe'de Eskişehirspor'la karşılaşan ikinci yarıda ekipte sen de vardın o kadroda.
Evet. Vardım evet. Osmanlı Stadyumunda.
Orada sana beraberlikle bitmişti maç, ben yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Peki o zamandan bir tam orada Eskişehir'le karşılaştın. Zaten Ankara'dasın, yakın.
Hı hı. Ya ben çok e, her zaman geldiğim bir yer.
Biliyorsun burayı zaten, gidip geliyorsun.
Hep deplasmana geliyorum. Şimdi inşallah hani evim olacak. İnşallah güzel bir e, serüven olur benim açımdan.
Hı. İstersen oradan devam et. Hani Eskişehir'i tabii ki yaşam olarak nasıl buldun?
Hı hı.
Anadolu Üniversitesi Kulübü'nü futbol oynamak için işte arkadaşlık, dostluk, tesisler anlamında nasıl buldun? Onu alalım senden.
Şöyle e, hani Eskişehir zaten her zaman geldiğim bir memleket. Yani zaten yakın.
Hı hı.
Hem deplasmana geliyordum. Bazen arkadaşlarım var burada. Onların yanına ziyaret etmeye geliyordum. E, çok güzel bir yer. E, özellikle öğrenci şehri zaten. E, çok sıcakkanlı insanların bulunduğu bir yer. Yani ben de birkaç defa dışarı çıkma şansım oldu.
Hı hı. Tabii yoğun kampta o kadar olmuştur.
E, gerçekten evet. E, güzel yani gerçekten çok hoşuma gitti açıkçası.
E, kulüp, kulüp de gayet hoş.
Kulüp e, şöyle e, içimizdeki ortam yani bir aile ortamı var gibi. Herkes herkesle bir şakalaşabiliyor. Herkes yani şey yok yani öyle bir. Nasıl desem işte o bana ters bakar, o bana şey yapar. Hiçbir şey yok. Herkes güzel çalışmasında. İnşallah da e, güzel bir şeyimiz olacak, serüvenimiz olacak.
Ben inanıyorum açıkçası böyle bir şeye.
İnşallah da böyle devam eder.
İnşallah.
Peki Yiğit, kamp dönemi uzun sürdü tabii. Üçün, üçüncü etaptasınız, yoğun geçti.
Evet.
Kampı kısaca değerlendirir misin? Bir de gelecek sezondan beklentilerini alalım hem takım hem kendi adına.
Ya kamp dönemi e, açıkçası biraz zorlu geçti. Sertaç Hocam'a da selam söyleyeyim.
<laughs> Biz de selamlarımızı iletelim.
<laughs> E, <laughs> biraz ağır geçti ama şu sıralar ben biraz daha taktiksel olarak devam ediyoruz.
Ben az çok hakimiz konuya.
E, hedefimiz de yani tabii ki şöyle diyeyim abi, şu an yeni bir çıkış sürecinde Anadolu Üniversitesi. Yani ilk defa profesyonel.
Evet, üçüncü ligde yer alıyor. Hı hı.
Ee, şöyle diyeyim, hani ben her zaman e, yeni çıkan takımların bir havayla e, ileri gittiğini gördüm. Daha da ileri gittiğini gördüm. Ya bizim takımımızda da inşallah böyle bir şey olacak. Ben inan- inanıyorum. Hani zor bir şey değil yani. Sonuçta bir hava yakaladığın zaman gidiyor.
Tabii.
Bu şeylere bağlı değil yani. Şu kadar para harcamış, şu kadar para harcamışa bakmıyor yani.
Değil tabii. Ben araya giriyorum burada ama mesela geçen sene gördük, çok da uzatmayacağım ama Beyoğlu, Yeni Çarşı'dır, işte Efeler direkt çıkıp finale doğru gidiyorlardı.
Evet. Aynen.
Yarı finalde elendiler playoff'ta.
Evet.
Bunlar yapılabilir. Üçüncü ligde bazı sürprizleri açık. İkinci lig, üçüncü lig hakikaten
Evet ya, çok kalite farkının olduğunu ben düşünmüyorum açıkçası yani her takımda. Sonuçta yani çok üst düzey bir futbol yok açıkçası alt liglerde ama iniş, yani bunu yukarı taşırsak çok da bir seviye farkının olmadığını biliyorum. Yani çok kolay bir şey de değil tabii ki. Ama elde edilebilir bir şey yani. O yüzden de ben inanıyorum yani takımımıza inşallah.
biz de size inanıyoruz diyelim o zaman.
Teşekkür ederim.
Bütün unsurlarıyla beraber kulübün umarım başarıya ulaşacağımızı düşünüyoruz şehir olarak.
İnşallah.
E, Yiğit, katıldığın için yayınımıza teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Başarılar diliyoruz sana da.
Teşekkür ederim. Memnun oldum tekrar.
Görüşmek üzere diyelim. Evet, şimdi yanımda üçüncü konuğum var. Mehmet Tamer bizlerle birlikte. Genç futbolcu arkadaşlarımızdan Mehmet. Mehmet, hoş geldin yayınımıza.
Hoş buldum abi.
Mehmet, sen burayı bilen futbolculardansın. Geçen sezon da buradaydın.
Evet, geçen sezon da buradaydım.
Ee, şunu soralım peki sana. Burayı anlatacağız, konuşacağız birazdan Anadolu Üniversitesi'nin işte burada geçirdiğin sezonu ama Mehmet Tamer'i tanımayanlar için Mehmet Tamer kimdir? Futbola nasıl başladı? Onları alalım istersen senden.
Ben Eskişehir doğumluyum. iki bin üçlüyüm. Futbola on bir yaşında Mutalip Spor'da başladım. Ondan sonra yolum Anadolu Üniversitesi ile kesişti altyapıdayken.
Hı hı.
O zamandan beri de altyapıda ve geçen seneden itibaren A takımda yer alıyorum.
Yer alıyorsun. Bu kulübün yani yetiştirdiği altyapı futbolcularından birisin aslında A takıma taşıdığı.
Evet. Evet.
Bu anlamda da önemli bir e, yatırımsın diyelim. Şöyle çünkü yani Anadolu Üniversitesi tabii ki yani köklü bir geçmişi var seksenli yıllardan bu yana ama iddialı mücadeleci olma serüveni aslında son yıllarda baş gösteren bir ekip ve sen de bu kültürün yetiştirdiği oyunculardan bir tanesisin.
Evet.
Bu yüzden de bence kulüp için önemlisin yani. Bu takımın hani yukarıya taşıdığı isimlerden birisin. Peki geçen sene kadronun içindeydin. Şampiyonluk geldi. Hem o atmosferi genç bir futbolcu olarak hem de yani takımdaki kimyayı diyeyim, şampiyonluğun hikayesini biraz bize anlatabilir misin Mehmet?
Geçen sene sezon başı aslında çok iyi başlayamamıştık.
Maçlar falan biraz şeydi ama sonradan toparladık.
Hı hı.
Harika bir ortam vardı. Arkadaşlık, abilik, kardeşlik açısından. Öyle de başarıya ulaştık yani.
Ya aslında bir aile olmak, abi kardeş ilişkisi, aslında bir kolej havası diyelim, takımı buralara getiren en büyük etkenlerden biri oldu.
Evet. Evet.
Tabii yine hocalar, yönetim, onların da büyük çabaları oldu kulübü buraya getirmekte.
Tabii.
Peki Mehmet, e, sen kulübün içinde olan bir, az önce de dedim biliyorsun buraları, atmosferi, ama yine de sormuş olayım. Tesisler, hani bir değerlendirme babında işte kulüp e, nasıl sence arkadaşlık ortamından geçen sene bahsettin ama bu seneki arkadaşlık ortamı, hani tesisler, kulüp, yönetim, arkadaşlık, dostluk, futbolcu ilişkileri nasıl Anadolu Üniversitesi'nde?
Bu sene de takım çok çabuk adapte oldu birbirine. Herkes arkadaşlık açısından her şey çabuk gelişti. Beklediğimden de daha çabuk gelişti bu sene. Herkes birbiriyle şu anda çok iyi iletişimi. Hiçbir sıkıntı yok yani. Her şey iyi gidiyor.
Zaten hani şeyden de memnunsun. Burayı bilen bir isimsin.
Evet.
Kulüpten, tesislerden, buradaki yaşantıdan memnun olduğunu düşünüyoruz.
Evet.
Buralısın da zaten değil mi?
Buralıyım. Eskişehirli.
Eskişehirli olduğun için hani sana burayı sormayacağım. Eskişehir nasıl nasıl gidiyor diye. Sen zaten biz de bizim gibi buradan yetişmiş bir insansın. Burayı da muhtemelen seviyorsundur. Biz Eskişehirliler olarak biraz şey, şehrimizi seviyoruz yani hepimiz.
Evet, çok severim.
Peki üçüncü ligde yer alacaksınız bu sezon. Yeni bir deneyim sonuçta, her ne olursa olsun. Ekip için, takım için, kulüp için yeni bir deneyim. Gelecek sezondan hedefler ne Mehmet? Senin hem kişisel hedeflerin hem de takımın hedefleri senin gözünden nasıl gelecek sezon için?
Yani bizim hedefimiz her zaman yukarıda oldu Anadolu Üniversitesi olarak. Yine hedefimiz her zaman en üst seviye. Bir üst lige çıkmayı istiyoruz tabii ki. Bunu da başarabileceğimizi düşünüyorum ben.
Senin kendi şahsi hedeflerin, takımda tabii kalıcı olmak istiyorsundur. Belki daha ileride, daha iyi yerlerde seni görebiliriz.
Ben de takımla birlikte yükselmek istiyorum. Üst, daha üst seviyelere tabii ki.
Öncelikle kulüple birlikte tabii ki yetiştiğin yere saygından bunu anlayabiliyoruz.
E, öncelikle kulüple birlikte. Evet.
Buraya bağlılığını fark edebiliyoruz. Umarım hem takım hem kulüp hem de sen çok başarılı olursun.
Evet.
Hem Eskişehir hem Anadolu Üniversitesi'ni iyi yerlerde temsil edersin.
İnşallah.
Kulüp de bizi çok daha iyi yerlerde temsil eder. Üst liglerde. Yine Eskişehirspor ilk etapta buna dahil olur. Başka kulüplerimiz de dahil olur şehrimizden. Ve Eskişehir futbolu yeniden böyle yükselişe, şaşalı günlerine geri döner diyeyim ben de senin aracılığınla burada sen konuyu açmışken.
İnşallah yeniden şahlanırız.
Senin gibi genç potansiyelli bir futbolcu kardeşimizi de burada bulmuşken bu temennileri de buradan iletelim. Mehmet, teşekkür ederiz. Senin eklemek istediğin bir şey varsa alalım, yoksa sana da veda edelim.
Rica ederim abi. Ben de teşekkür ederim. Yok benim de eklemek istediğim bir şey.
Buradan yemeğe doğru <laughs> kaçacaksın galiba.
Evet.
Seni de fazla aç bırakmayalım. O zaman çok teşekkür ederiz Mehmet.
Teşekkür ederim abi ben de.
Yeni sezonda başarılar diliyoruz hem takıma hem sana.
Güzel bir röportaj. Teşekkür ederim.
Hoşça kal.